Merhaba, bugün sizlere eski Sovyet evlerini göstereceğiz. Alona gelecek şimdi. Ben yavaştan çekmeye başlayayım dedim içeride. Değişik ilginç bir video olacak, hem de biraz dolaşacağız. Etrafı size göstermiş oluruz. Görüyorsunuz aslında bizim biraz eski mahalle kültüründeki evlere benziyor. Alona da geldi. Yani Batı Ukrayna'daki eski Sovyet evleri diyebiliriz şimdilik bunlar için.
seksen beş yılında yapılmış.
Evet evet burası seksen beş yılında yapılmış ama ben daha eski diye düşünmüştüm.
Hmm. Yok, Sovyet Birliği'nde bu standart bir şeydi. Ve burada görüyorsun bayağıdır zaten tamir etmişler, bir sürü boyatmış.
Evet evet evet. Yenilemişler yani sürekli bir şey. Evet, şöyle çıkarken bir çekeyim dedim. Görüyorsunuz renkli biraz yeşil, pembe, işte sarı, değişik değişik renkler var. Bu iç kapı, iç kapıları var binaların. Onlar tahta. Onun dışında bu şekilde normal bir kapılar var ama bunlar da metal kapılar yani. Çelik kapı yok. Burada da Alana'ya sordum ne yaptıklarını, ben bilmiyordum. Sabah gördüm hatta. Burada da aynı şekilde halıları vuruyorlar. Halıları asıyorlar buraya, sonra halıların kirini akıtmak için dışarı doğru vuruyorlar. Böyle binalar. Tabii hayvanlar burada da bizi buluyor. <laughs> Daha Alana'yı buluyor. <laughs> Burada etrafa baktığımız zaman ben seksenleri falan görüyorum.
Що, додому не можеш завести?
Yani seksenleri doksanları görüyorum. Şimdi binalar şu şekilde. Bu tarz uzun uzun binalar var. Binaların dört beş tane girişi var farklı farklı yerlerden ama hepsi birleşik binalar. Yani arka arkaya, öyle söyleyeyim size. Ama hepsi bu şekilde. Yani hepsinin girişleri aynı. Bir sürü girişi var. Yan yana yan yana aynı şekilde, dediğim gibi tahta kapı, dışarıda bir tane metal kapı. O şekilde bir giriş var. E zaten eski arabaları da görüyorsunuz. Ee, burada insanların yani ne bileyim geçim durumu mu artık, alım gücü mü daha düşük diyeyim. Artık ne derseniz yani. Siz bakın artık analiz edin. Burada da benim dikkatimi çeken başka bir konu var. Alen orada köpeği severken ben size onu göstereyim. Ee, bu parklar yani dediğim gibi bizim seksenlerden doksanlardan bu mahalle kültürlerimizden kalan parklar. Yani o zamandan bu zamana hiçbir şey değişmemiş onlarda aslında. Görüyorsunuz ki ve eşyalarını hala dışarı asabiliyorlar bu şekilde. Yani bahçeye asıyorlar halka açık yere. Biraz ilginç. Ve burada baktığımız zaman yine bu eski metal hatta paslanmış oyuncakları görebiliyoruz, salıncakları. Onun dışında burada çocukların oynaması için kum bir park yapılmış. Öyle söyleyeyim. Bizim mahallelerimizde de vardı yani bu şekilde. Aynı şekilde burada görüyorsunuz oyuncakları. Orada da yine insanların eşyaları asılı. Burada aynı şekilde halıyı dövüyorlar. Gibi gibi. Burada lastikleri koymuşlar ama niye koymuşlar anlamadım. Herhalde çocuklar oynuyorlar burada. Şu an kimse yok ama. Bu ağaç. Baksana burada yani sanki tek yeşil şey bu ağaç kalmış şu an. Belki mevsimden dolayı.
Ya daha yeni çıkmış işte onlar.
Ha. Bu sizin çocukluğunuzdan beri değişmedi mi bu oyuncak?
Değişmedi.
Ben de ondan bahsettim az önce sen köpeği severken.
yirmi.
Bizde bu aynı oyuncaklar vardı ama sanki doksanlarda ve iki binlerin başına kadar, anladın mı?
Evet. yirmi sene geçti, orada bir şey değişmedi burada.
Sonra bize değiştirmişler hepsini.
Aa,
Ve burada ben dikkatimi çekti, yine eşyaları şey yapıyorlar. Dışarı asıyorlar.
yani burada hiç değişmedi. Biz onun üstünde yürüyorduk falan.
Ha.
Burada halı sahada beyzbol falan futbol oynuyorduk.
Burada mı?
Evet.
Burası halı saha değil ki, normal çimen saha.
Yani normal çimen saha, halı, evet.
Futbol sahası demek istedin. Ben çünkü halı sahaya gidiyorum, Alena görüyor da halı saha yani sanki çimen gibi gözüküyor herhalde.
Yani.
Hangisi o mu?
O.
Çocukların oynadığı yer mi?
Çocukların oynadığı yer, orada kapı var biraz, görüyor musun?
Hı hı.
O bizim odamızda, benim odamda.
Hadi ya.
Oraya gidiyordum üç yaşında falan. Buradan çıkıyordum, böyle gidiyordum tek başıma.
En azından yakın. <laughs> Burası şimdi futbol sahası ha?
Yani hep kaç, kırk sene futbol sahası burası.
Bildiğimiz futbol sahası yani, bizde de aynı bu şekildeydi. Hatta yani bu değişmemiş, evet. <laughs> Çünkü niye biliyor musun? Eski sahalarda bizde de bu şekilde şu kalecilerin olduğu yer şey yok yani, çimen yok.
Yok.
Kaleciler sürekli zıpladığı için oralarda falan.
Satmışlar.
En çok Aa, <laughs> şimdi Alena dedi ki buralarda tel varmış normalde, şu metal paslanmış çelik mi artık metal mi neyse demirlerin üstünde. Aa, buralarda tel varmış ama <laughs> kesip satmışlar.
Hı. Almışlar işte. Burada biz hep şey, lastik zıplıyorduk.
He.
Burada yani beton şeyinde.
Burası ne?
Burası eskiden anne, anneannem burada çalışıyordu. Bu büyük bir alışveriş merkezi gibi. <laughs> Sovyet Birliği'nin alışveriş merkezi gibi.
Burası eskiden alışveriş merkeziydi.
Gibi.
Allah Allah.
Ama burada şey kapı. Yani stok kapısı, depo kapısı.
Hmm.
Buradan giriyorlardı. Ama alışveriş derken çünkü burada hem et alabiliyordun. Mesela ekmek, et alabiliyordun.
Aha.
Hem de bir kıyafetleri falan. Anladın mı?
Anladım. Ya insanların ben böyle Ukrayna ile ilgili video yaptıklarını görüyorum da hiç bu tarz şeyleri gösterdiklerini görmedim yani, eski şeyleri, anladın mı?
Çünkü onlar büyük şeye gitmişler. Bak burada mesela diyorsun ki hiç yeniler yok.
Ha.
Bu yeni inşaat oluyor. Burada kırmızı binalar hepsi yeni.
Evet evet. Bu, bu şey dikkatimi çekti ya, baksana. Kilise mi burası?
Evet ama Rus e, Ortodoks kilise.
Burası kiliseymiş yani, belki hayatınızda görmeyen olmuş olabilir. Görmemişsinizdir diyelim.
Bu eski yani. Önceden bunu kullanmışlar. Sonra to- para toplayıp şimdi bunu yeni yapmışlar, inşaat etmişler.
Hmm. Böyle bir kilise yani. Buradan girişim var peki bu kilisenin?
Evet.
Ha, giriyorlar insanlar buradan.
Aha.
Ha, gerçi evet, kapı açıkmış.
Her zaman girebiliyorsun.
İlginç. Burada ne var? Restoran mı?
Burada yok, o market. Buradan salam alacağız sonra dönüşte.
Ha, iyi bakalım. Aa, burada bir ağaç daha var. Beyaz ağaç. <laughs>
O galiba şey kayısı olabilir.
Ha.
Şimdi çiçekleri açılıyor.
Bu arada hava, evet tam onu diyecektim.
Sıcak ya.
Hava burada çok değişik ya. Dün buz gibiydi. Bugün çok sıcak. Burada bir kreş varmış öğrenciler için. Aslında burada çocuk, çocuklara herhalde daha fazla değer veriliyor yetişkinlerden. Hani daha fazla imkan var. Bana öyle geldi en azından.
Derken?
Yetişkinlerden daha fazla imkan var yani.
Aa.
Çocuklar için.
Aa, devlet ki sen demiyorsun.
Ha işte ödemiyorsun, o yüzden onu diyorum.
Ha evet.
Yani daha çok bakıyorlar.
Öyle.
Burada e, Engeller Okulu galiba dedi Alona. Evet. Aa, burada işte yani güzel aslında, güzel bir cadde burası. Yine karşıda aynı şekilde çocuklar oynuyorlar. Şöyle bir kreş gibi bir şey var.
O şekilde yani ve hava çok sıcak oldu ya. Dün buz gibiydi. Önceki videoda izlediyseniz bilmiyorum. Gerçi birkaç gün arayla atmış olabilirim. Hava çok soğuktu, şu an iyi yani. Bu karşıdaki uzun direk ne?
Bu ısıtma merkezi yani.
Şu.
Bu mahallenin ısıtma merkezi gibi.
Isıtma. O nasıl bir şey ya?
Aa, merkez ısıtma olduğu için aa, buradan kontrol ediliyor.
Aha.
Mesela açılıyor buradan bütün bu binalara sıcak su ve kalor, kalorifil açılıyor.
Tek bir yere bağlı buraya.
Yani bu mahalle evet burada.
Allah Allah, çok ilginç ya. Ama eski bir şey bayağı ya.
Eski tabii ki Sovyet Birliği'nden kaldı. Ama camları yeni koymuşlar belli zaten.
<laughs> Yani kırılmıştır onlar kaç kere.
Olabilir tabii ki.
İyi ama bu demirleri çalmamışlar. Futbol sahasına çalmışlar ya, o dikkatimi çekti. <laughs>
Bu özel şey olduğu için.
Ha, özel mülk mü?
Hmm.
Ha, orası şeye aitti. Halka ait.
Halka ait, halk istediği aldı zaten bana ait diye.
Ha, ama mesela bizde orası halka ait olsa orada hep top oynayanlar olur, ne bileyim.
<laughs>
Bence.
Yo, biz çocukken oynuyorduk ama şimdi çocuklar oynamıyorlar ki. Pek dışarıda bak hep bilgisayar önünde falan.
Anladım. Aynen. Burada çocuklar evet hala parklarda oynuyorlar ya. Ben Türkiye'de pek fazla görmüyorum böyle çocukların oynadığı. Ama okuldan dolayı galiba. Şu an açık değil mi okullar?
Da. Hı hı, açık.
Ama kimse mesela çocukların yanında da maske takmıyorlar burada.
Hı.
Sallamıyorlar pek.
Peki, evet.
<laughs> Evet, size yani elimizden geldiğince her gün farklı yerleri göstereceğiz. Bakalım işte tabii şehir merkezine falan da gideceğiz.
Bu işte gerçek Ukrayna yani.
Gerçek Ukrayna'yı görün. Sonra bize demeyin ha Ukrayna öyleymiş böyleymiş gelişti falan filan, sallıyorsunuz Ukrayna'ya.
Evet.
Çok fazla yorumlar geliyor ya.
Hı hı.
Sanki biz Ukrayna düşmanıymışız gibi. Bildiğimiz enerji santraliymiş. Buradan bütün mahalleye enerji dağıtılıyormuş. Şurada bir araba var. Çok eski bir araba yani yine. Bizim önceden kullanılan arabalara çok benziyor. Çalışıyor hatta. Ondan sonra burada yine dediğim gibi çocukların oyun alanı var. Kreş. Orada yani burada çok fazla var. Burada bütün çocuklar kreşe gidiyorlar herhalde. Ücretsiz olarak.
Mutlaka tabii ki. Yani nasıl ücretsiz?
Evet.
Ödüyorsun sen aa, ufak bir şey. Çünkü yok daha fazla tabii ki.
elli grivne falan mı?
Çünkü şey sürekli her ay ha oyuncakları kırılıyor, yeni oyuncakları almak için veya odalar sonuçta çocuklar mesela odalarda falan boz, bozabilirler yeni boyatmak için falan anladın mı?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve yeni kitapları almak için.
Evet.
Çünkü devletten sen bekleyemezsin böyle desteği falan.
Bu okul Alena'nın annesiyle dayısının okuduğu okulmuş. Yani Türkiye'de olsa bu binayı zaten otuz defa yıkıp <laughs> bir daha yaptılar. Yani açıkçası otuz defa değil tabii ki, abartıyorum. Ben annemlerin olduğu yerde okula gittim. Annemin okuduğu yerde. Ama o okul benden önce bile iki defa yıkılıp bir daha yapılmıştı. Sonra bir, benden sonra bir daha yıkıldı, yapıldı. Yani bakın <laughs> bunlar adamlar demek ki ya sağlam mı yapıyorlar, ne yapıyorlar, hiç yıkılmasına gerek yok.
Ama baksana gerçekten normal duruyor ya.
<laughs> Evet, normal duruyor, hiçbir şey yok, bildiğimiz bina.
Bizde zaten bir bina yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Her sene haberlerde çıkıyor. İşte yok bina çürümüş, yok bina bir şey olmuş, yok toprak karıştırmışlar.
Yok, o Sovyet Birliği'nde yaptığı binalar bak, bunlar hepsi Sovyet Birliği'nde yapılmış.
Ama Sovyetler Birliği'nde galiba dandik bina yaparsan cezası vardı.
Tabii ki o zaman kaliteye bakıyorlardı bayağı.
Kaliteye bakıyorlardı. Aynen.
O iyi olan, evet, bu devletin olduğu için kaliteye.
Bunlar? Bunlar yeni binalar değil mi?
Evet, o iki sene falan en fazla.
Burası da böyle bir ormana giden bir yol gibi. <laughs> Yolda otobüse gelirken çok fazla böyle yollar vardı.
Yok, biz şimdi buradan geçtik ama normalde orada normal yoldan geçmemiz, geçmemiz gerekiyordu ama <laughs> olsun.
Biz de alışıyoruz işte, kafamıza göre takılıyoruz.
İstersen geçebiliriz burada okuldan.
Hadi gidelim bakalım içeriden. Okulun içine doğru bir...
Yok, okul içine girmeyeceğiz de.
Yok yani bahçesinden.
Bahçesinde herkes okulun bahçesine gelip, yani okumuyorsan bile gelip oturabilirsin.
Evet, burada çocuklar futbol maçı yapıyorlar. <laughs> Yani classical Turkish style'da aynı oluyor.
Bizde hala böyle.
E bizde de öyle.
Ama tabii ki o kadar burada normalde bin, bin çocukken burada full çocuk olurdu. Yani full.
Hmm.
Üstüne gidiyorduk biz. O da zaten kırk sene değişmemiş demirleri falan.
Harbiden ya. Ama sağlam yapmışlar sonuçta, anladın mı?
Tabii.
İşin olumlu tarafına bakmak lazım biraz da.
Sadece mesela on senede bir şey yapabilirler.
<laughs>
<laughs> Boyatabilirler.
Boya aynen, yoksa zaten paslanır.
Buraya sürekli üstüne gidiyorduk. Bu Sovyet Birliği'nin koşma bandı.
Bunu nasıl içinden mi gidiyorsunuz?
Buraya üstüne çıkıyorsun, koşuyorsun, o dönüyor ya böyle.
Hı hı. Hangisi dönüyor? Ha şu mu?
Şu Sovyet Birliği çocuğun, şimdi göstereceğim.
Ha ulan nasıl nasıl koşuyorsun oğlum onda? <laughs> Göster bakalım.
Böyle koşuyorsun değil mi? Buraya üstüne çıkıyorsun ve böyle koşuyorsun.
Evet. <laughs> Allah Allah. Ben düşerim oradan ya.
Böyle tutuyorsun işte.
Koş bakalım.
Yani şimdi şey <laughs> bana çıkarmasın artık, çocuk değilim.
<laughs> otuz sene önce <laughs> koşmuş en son.
Yani.
Şimdi geldi kırk yaşına, bu saatten sonra mı koşacak ha?
Yok yok yani şey çıkmasınlar e, hocalar falan.
Ama burada yani insanlar şey mutlu gözüküyorlar.
Normal yani.
Ne bileyim yani ben mesela Türkiye'de son zamanlarda pek gülen insan görmedim dışarıda, anladın mı? Burada insanlar mutlu yani.
Büyük Dniepro'ya gidersek aynı Türkiye gibi olacak. O yüzden ben kasabamı seviyorum.
Evet, burası sanki Çernobil'e terk edilmiş bir yer gibi.
Galiba annem okurken burada her şey çalışıyordu ama Sovyet Birliği kesin bakıyorlardı.
Aha.
Ama şimdi bak devletten pek destek gelmeyince.
Sallamıyor devlet hiçbir şey ya.
Hmm.
Bir gidelim bakalım, merak ettim. Şöyle bir çekeyim orasında. Burada herhalde eskiden sera gibi bir şeymiş. Ama görüyorsunuz hiçbir şey kalmamış doğru düzgün yani. Bakmadıkları için camlar falan da yok zaten. Her şey kırılmış. Zaten muhtemelen değerli şeyleri de götürmüşler buradan. Ama baktığımıza göre çocuklar oynuyorlarmış burada. Çünkü sulu boya falan yapmışlar. Çiçek falan çizmişler dekor olarak.
Burada da aynı şekilde muhtemelen çocuklara burada okulda eğitim veriyorlardı. İşte bitki eğitimi falan, çiçekler miçekler. Çünkü burada da farklı çiçekler falan var yani, ekilmiş olarak gözüküyor ama tabii ki bakılmadığı için birçoğu ölmüş. Şeylerin önlerini kesmişler, oraya kuşlar için işte su falan koyuyorlar herhalde ve yeme ev yapıyorlar aslında. Bizim ülkemizde de keşke daha çok yapılsa bu tarz şeyler. Burada yine bir futbol sahası var. Futbol sahası falan çok var. Yeşil alan çok var burada dikkatimi çeken. Yani yeşil alan derken boş yeşil alan. Herhangi bir işlem yapılmamış.
Çok hava değil mi var?
Çok hava var yani, öyle söyleyelim daha çok. Ve evlerin böyle binaların arası geniş yani buradaki.
Hı hı.
Bir yere yapmışlar. Mesela bir yerde belki bin kişi yaşıyor. Mahalle kocaman bir mahalle, sanki bir binada yaşıyor. Ama onun dışında her taraf güzel yani, fresh.
Biz bu binanın önünde çıktık. Bak şey otobüsle indik.
Ha evet evet geldiğimiz zaman.
Anladın mı?
Geldiğimiz zaman.
Böyle eve on dakikada gidebilirdik düz.
Evet.
Ama bavullarımız olduğu için.
Aynen, sen söylemiştin hatta yakın diye.
Evet.
O zaten orada otobüse bindik indik. İki dakika falan evdeydik.
İki dakika. Evet.
Senin dudağın oldu kızarmış.
Çünkü patlattım. Çünkü ben kopardım yani kanıyor şimdi. <laughs>
Taraftan geldik, orada çöpler var. İnsanlar bütün çöpleri oraya atıyorlar. Büyük bir yer yani, öyle söyleyeyim size. Bayağı uzun böyle gidiyor. Bir otuz kırk metre falan. Her neyse, dikkatimizi çeken başka bir konu. Yani yerlerde hemen hemen hiç çöp yok. Plastik. Bizim evimizin karşısında bile boş bir alan var orada. Yani her yer leş gibi. Bir sürü çöpler, plastik, şişeler, tenekeler. Her şey her şey.
Poşetler değil mi?
Ulan ben de senin gibi vurgulayarak söylüyorum artık. Çöpler, tenekeler.
Sen tenekesin.
<laughs> Senin gibi aksanım oldu ya.
<laughs>
Neyse işte yani burada yerlerde falan çöpler yok öyle. İnsanlar bence yaşadığı yere en azından önem veriyorlar. Kendi ellerinden geldiğince.
O yüzden bunu söyleyebiliriz. Temiz yer, sürekli temiz yaptığı yer değil, çöp atılmayan bir yer yani temizdir.
<laughs> Aynen, çöp atılmayan bir yer. Yoksa yani dediğin gibi havadar. Fresh yani.
Yani
Belki de o yüzden.
olabilir ve burada Avrupa'ya çok yakın olduğu için şimdi kasabada ama otuz kilometre sonra Polonya falan Avrupa başlıyor. Burada yavaş yavaş çöpleri burada binalarda ayarlamaya başladılar.
Hı hı.
Mesela kayıt oraya, camları buraya, metaller başka bir yere atıyorlar.
Anladım. Ve bizim bizi takip edenler bence çok mutlu olacaklar. Çünkü onlar bizden genelde böyle Ukrayna tarihi, kültür falan öyle şeyleri çok istiyorlardı. Bir elma ağacı var. Elma mı bu?
Eyvah.
Çok güzel kokuyor ya. Müthiş kokuyor.
Bak ne kadar şey var, gelmişler.
Evet evet, eşek arıları. O eşek arısı soksa var ya. <laughs> Nasıl?
Onlar sokmuyorlar bunlar.
İğneleri yok mu onların?
Yok bunların yok. Bu e, arı değil, böyle biz şimel diyoruz.
Allah Allah.
Böyle şişko tüylü o.
Arı gibi işte. E, çiçeklerden işte şey alıyor, polenlerden.
Evet alıyor ama bu böyle şişko onlar.
Ha, sokmuyor mu bunlar?
Tüylü tüylü onlar sokmuyorlar.
Allah Allah.
Orada da var, her yerde var.
Çok ilginç. Evet, burada gördüm bir iki kere daha üstüme geldiler.
Hı hı.
<laughs> Ben de direkt run yapıyordum korkup.
Yok ya.
Oturduk bir beş dakika bir yerde, yorulduk biraz. Yürüyorduk.
Yorulduk mu?
Aynen.
Yoruldun mu?
Ben yoruldum. Yaşlanmışım ya. Burada da bir kültür burada da bir kültür merkezi varmış eski.
Ben alıştım burada. Evet.
Şu an kullanılmıyor mu?
Kullanılıyor.
Hala hala kullanılıyor.
İçi kullanılıyor.
İlginç bir şey daha var. Yani ben Türkiye'de çok fazla görmedim. Böyle bahçeli evlerin içine veya köy evlerinin içine böyle bir göl yapıyorlar yapay. Ama direkt toprağa koyuyorlar yani suyu herhalde, değil mi? Boşaltıyorlar. Ve burada içine balık atıyorlar, bir şeyler atıyorlar. İşte ne yengeç atıyorlar veya neyse.
E, mesela ördekleri alıyorlar oraya, giriyorlar, yüzüyorlar ördekleri falan.
Hı hı. Evet, çok ilgincime gitti. Çünkü ben pek öyle bir şey görmedim Türkiye'de.
Evet.
En azından benim yaşadığım yerlerde yoktu yani. Köylerde de yoktu. Bursa'da falan. Gittiğim köylerde ben görmedim öyle bir şey. Burada işte böyle ve biraz da ne bileyim garip geldi. Burada balık tutuyorlar değil mi? Evet, bazen burada balık tutuyorlar.
Tutabilirler belki.
Alyon'un dedesi de yapmış aynı şekilde. Burada işte eski evi. Ha, burada eski bir ev var. Yanında da görüyorsunuz yeni ev var. Bunları birleştiriyorlar galiba.
Hı hı.
Artık bunu yıkacaklar mı, ne yapacaklar veya başka bir şey olarak kullanabilirler.
Yok, yıkan
Böyle ahırlar gibi bir şeyler var. Burada da yine <laughs> elma ağacına denk geldik. Alyona'yı görüyorsunuz.
elma veya kayısı olabilir. Onlar aynı çiçekleri veriyorlar sanki.
Evet. İnsanlar burada bahçede mangal yapıyorlar galiba. Aynen.
Ha, şimdi yapıyorlar.
Burada mangallar falan yapıyorlar. Güzel yani, aslında ortam fena değil. <laughs> Hoşuma gitti, ben burada yaşarım.
Yani evler güzel yapıyorlar değil mi?
Yani yeni evleri böyle, ya evlerin şekilleri hoşuma gitti, anladın mı? Bu tarzda evler. Güzel gözüküyor.
Evet.
Yine insanlar geçiyor yanımızdan. <laughs> Onları çekmeyelim.
O yüzden bana çok değişik geldi sizin düz böyle çatılar, anladın mı?
Düz değil mi?
Evet.
Ama yani ne bileyim, vardır böyle yapan da vardır ya. Sadece benim yaşadığım yerde belki çok fazla yok.
Hmm.
Belki vardır yani açıkçası. Çok da fikir sahibi değilim. Ya var tabii ki, şehirlerde var böyle hani şey olsun diye yapıyorlar ama bunu. Modern lüks gözüksün diye, anladın mı? Lüks evlerde.
Aa.
Yani böyle yeni yapılan villa gibi. Ha, villa tarzı.
Hmm.
Havuzlu falan. Bu tam bu, şey, bu şekilde var ama eski olarak bu şekilde ben pek görmedim.
Bak orada adamlar bile güneş panelleri koymuş kendine.
Ha evet, güneş panelleri var da neyse çok fazla çekmeyelim oraları. İnsanların evleri.
Özel sonuçta şey.
Aynen, insanların evleri. Burada tamamen artık şeye geldik. <laughs> Güzel kokular içerisinde elma ağaçlarına geldik. Evet evet, ha evet.
Nasıl yapacaklar biliyor musun?
Güneş panelleri karşıda.
Kendi kullanamaz bu elektriği.
Aha. Satıyor değil mi?
O yüzden o şimdi devlete satır, satar, devletten daha ucuz alır.
Ha.
Yani o yüzden kar ediyor. Mesela devlete bu enerji beş grivnaya satar, devletten iki grivnaya alır.
Hı hı. Devlet niye zararını alıyor ki o zaman?
Çünkü adam üretiyor. Adam üretiyor. Anladın mı? O ona indirimli satıyor gibi.
Ha, indirimi satıyor ona.
Anladın mı?
Anladım anladım. Anladım. Bu ağaçlara geldik yine. Burada yine arılar falan var üstünde. Ama Alona dedi ki onlar arı değil dedi. Bilmiyorum artık. <laughs> Uçuyor hatta.
Onlar böyle şişko, tüylü şeyler.
Bir tanesi orada uçuyor. Buradan Alona'nın annesinin okuduğu okulun yanına geldik.
Hı hı.
Buradan geri döneceğiz. Biraz dolaşacaktık ama Yağmur başladı hafiften. Biz de dedik eve doğru kaçalım. Hem markete gitmemiz gerekiyordu. Burada yine son bir şey göstermek istedim. Çocuklar futbol maçı yapıyorlar, ileride görebiliyorsunuz umarım. Ve yani yarısı kız yarısı erkek. Bizde pek öyle bir şey görmek mümkün olmuyor açıkçası.
Yani.
Böyle yarısı kız yarısı erkek. Hani bir tane kız falan oynuyor arada da. Burada ilginç, biraz daha eşit gidiyor <laughs> hayat.
Hı hı.
Burada da aynı şekilde ama burada sadece erkekler yapıyor. Orada bir sanırım ders var okulda. Beden eğitim dersi. O şekilde bir şey.
Hocayla beraber oynuyor.
Ama burada başka bir şey dikkatimi çekti. Okulların giriş çıkışları kimse sallamıyor.
Yo.
Herkes girip çıkabiliyor.
Evet.
Ve güvenlik falan yok.
Güvenlik içeride var.
Ama sonuçta adam bu çocuk buraya çıktı mı kaçabilir yani okuldan.
İsterse kaçar.
Kimse sallamıyor yani. Ha, isteyen gelir, istemeyen gelmez hesabı.
Yani şey bakıyorlar. Derse hep yoklama yap- yapılıyor ya.
Hı hı.
Sonra ha niye neden yok falan annesini arayabiliyorlar ve şey e, soracaklar siz de e, sen de dilekçe isteyebilirler niye gelmedin.
Ha. Ha. Sizde öyle devamsızlık hakkı var mı peki? Bizim gibi mesela on gün yılda falan.
Yok.
Yok mu?
Öyle yok. Sadece fazla gelmezsen annenlerden dilekçe isterler.
Ha, niye gelmedin diye.
Niye gelmedi çocuk, evet.
Peki, e, Rusya'da dünyada hiç okuldan kaçmayan çocuklar varmış. Çünkü çok soğuk olduğu için birçok yerde. Yani okuldan kaçtığı zaman yapacak bir faaliyet yok, anladın mı?
Yani doğru burada da.
Mesela Türkiye'de çok fazla kaçıyorlar okuldan. İşte PlayStation oynuyorlar. İnternet kafeye gidiyorlar, anladın mı?
Ha. Bizde çocuklara pek para verilmiyor. Nereden şey yapacağız?
Zaman geçecek bir şey yok yani.
Yok.
Anladım. İlginç geldi.
Biz kaçarken şey gidiyorduk oturmaya. Ee, mahalle arasında falan Rusça.
Kaçarken sen de kaçıyordun yani.
Tabii ki kaçıyorduk.
<laughs> Yani durumlar bu şekilde arkadaşlar.
Kaçmaz mıydık okuldan?
Daha fazla videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı da unutmayın diyelim. Sonraki videolarda görüşürüz.
Hı hı.
Bay bay.